Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Alp Navruz'dan muhteşem yepyeni görüntüler getirdim arkadaşlar. Alp Navruz'un muhteşem yepyeni fotoğraflarını toplayarak sizler için bir video haline getirip sizlere sunuyorum. Eğer Alp Navruz'dan yepyeni ve muhteşem haberler ve görüntüler izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizler için Alp Navruz'dan en güzel haberleri ben getireceğim. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Her şeyden anında haberiniz olsun istiyorsanız bildirim zilini açık bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler için en güzel videolarımla yine karşınızda olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar.